Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Arkadaşlar bu dersimizde kısmet olursa bu şekilde bir divani belgesi okuyacağız. Zaman geçirmeden dersimize başlayalım. Evet, divani yazı bir elkapla başlıyor. Mefahir övgüden geliyor arkadaşlar. Aslında mefahirden sonra elif lam takısı gelir, ondan sonra el umera gelir ama burada elif lam takısı konulmamış. Mefahir umera. Belki bunun hikmeti de Osmanlı bunu tam olarak bir bey olarak tanımıyor olabilir. Çünkü başta elif lam olursa marife ve tanıma anlamı da gelebilir. Elif lam olmazsa nekradır. Belki de kişiyi tanımama anlamı da olabilir. Mefahiri ümera il mileli ümera il. Şurada mikroskobik bir mim var. Mimin üstünü kapattım ama bu böyle olmaz. O halde mimin üstünü kapatmayalım. Bakın şöyle gösterelim. Bakın gördük mü arkadaşlar? Orada bir M var. Bu M milelin M'si. Milel, millet kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Milel derken bakın iki tane de lam var. Birinci lam, ikinci ma, ikinci lam. O zaman ne diyoruz? Mefahiri ümera il milelil el, el. Evet, şimdi el oldu. El, bakın yine bir mim buraya konulmuş ama buradaki mim bariz. Şuradaki mim gibi gizli değil. Mefahiri ümerail milelil mesihiyye Erdel beyleri. Bu arkadaşlar kalıptır. Bakın tevki'i, bakın R'yi gördük mü? R, refi'i, tevki'i, refi'i, bakın Hümayun, Hümayun, Hümayun. Bakın şurada açık ve net yazılmış arkadaşlar. Üstünden gidelim. Hümayun. Tevki-i refi-i Hümayun. Bakın vasıl, vasıl yani ulaşmak demek. Olacak, vasıl olacak. Malum, malum Ola ki. Arkadaşlar bakın ola ki derken elif, vav, lam, yine elif. Bunlar birbirine çok benziyor divani yazıda. Bunun altını çizmiş olayım. Malum ola ki burada bir isim var arkadaşlar. Ama ne diyor? Aliye-i bilmem neyde üstünü kapatmış bura. O yüzden burayı bilemiyorum. Ne diyor? Hanalları ol canibe varan, ol canibe varan kulum. Bakın kulum. Burası bir özel isim muhtemelen. Çünkü ol canibe varan kul kim? Hemen onu yazmış bakın. Okulda bu kişiymiş. Ol canibe varan kim? Kivasis. Ben Kivasis diye okudum. Doğrusu da nedir bilemem ama Kivasis diye okudum. Gelip istediğimiz üzere, bakın hükmü şerif, hükmü şerif, ihsan olunursa şart koşuyor. İstediğimiz şekilde hükmü şerif olunursa ne olacak? Orada bir isim var arkadaşlar. İstediğimiz gibi hükmü şerif olunursa bir beyden bahsediyor ama nerenin beyi? Ben buna İdil ya da İbil diyeyim. İbil beyi halleri Petri'yi ya da hanları Petri'yi ne yapıp, bakın vekil, ne yapmışlar hanlarını? Vekil idüp, vekil idüp, i'nin noktası da burada. Vekil idip, bakın arkadaşlar Avusturya anlamında Nemçe. Gördük mü arkadaşlar? Nemçe taife, bakın taifesini, Nemçe taifesini yani Avusturyalıları ne yapacak Avusturyalıları? Bakın vilayet. Şu lam, şu elif. Çok ilginç. İkisi de aynı halbuki. Şu lam, şu elif. Vilayetten. Ne yapacak Nemçelileri vilayetten? Muhtemelen atacaktır herhalde. Nemçelileri vilayetten sürüp, Çıkaralım. Bakın Ç, Y, çıkaralım dedikleri, pardon dediğinizi takrir eyledi. Demek ki <coughs> bunlar bir şey söylemiş. Bunlar ve yazıda da bu dediğinizi diyor, takrir eyledi diyor. İmdi yani şimdi istediğiniz üzere adeti, bakın adet, şuralar fazla yani. Adeti kadiminiz muktezasınca kimi dediyseniz tekliyesiniz. Bekleyesiniz. Daha doğrusu siniz değil, bekleyesiz. Kimi dediyseniz bekleyesiz. Deyü nerede? Aha da burada. Deyü size ne kadar açık yazmış değil mi arkadaşlar? Hükmü şerifim ihsan olundu. Irak bahane idücek nesne. Demek ki herhangi bir bahane edecek hallerini olmamış, kalmamış. Irak bahane edecek nesne ve ana müştet buyurdum ki siz, ne kadar güzel yazmış sizi ya Rabbi ya, uzatarak, süsleyerek. Muhteşem yani arkadaşlar. Osmanlı'nın zarafeti yazıya da bulaşmış. Siz dahi, bakın adeti görüyor musunuz? Yine A, şu da D, şu da T. Siz dahi adeti kadimeniz, yani eski adetleriniz, siz dahi adeti kadimeniz üzere istediğinizi bekleyip ahit Ahidünüz üzere Nemçe taifesini seferlüdür. Demek ki ne yapmayacakmış? Nemçe taifesini seferlidir. Yani sefere gidecek kişiler arasında yer alır diye Nemçe taifesini seferlüdür. Aranuzdan, şurası seferlüdür arkadaşlar. Aranuzdan çıkarmak. Elifle R birleşir mi? Birleşmez. Normalde elif ve R böyle yazılır. Ama hayır, bizim katip birleştirmiş. Oysa bakın görüyor musunuz? Katip birleştirmiş. Birleşmez arkadaşlar. Bu elif her halükarda ayrı yazılmalı. Şurayı kopartıyoruz. Ar diyeceğiz yani. Ardınca. O halde nasıl okuyoruz arkadaşlar? Ardınca. Değil mi? Ardınca. Ardınca. Elif, vav, lam, elif ve he, ola, ardınca olasız. Yani peşine bu işin düşün, öyle boşlamayın, savsaklamayın diyor. Şurayı çıkartamadım arkadaşlar. Ben su başılı gibi okudum ama siz ne okuduysanız lütfen yorum kısmına yazın. Nemçe taifesini ihmal edip aranuzdan çıkarmayasız. Aranuzdan çıkarmayasız. Demek ki Nemçe taifesini ne yapmayacaklar? Aralarından çıkarmayacaklar. Neden? Bakın onu da şurada ne diyor? Sonra size güç, sonra size güç olur.
Devam ediyoruz. Yarar, yani işe yarar anlamında arkadaşlar. Yarar ademlere, yarar adamlara yani beyiniz ile haracınız, evet. Ne yapın? Haracınızı herhalde verin diyecek. Gönderdükten, bakın gönderdükten sonra sınırınız tayin olunup hükmü şerifimi ne güzel yazmış ya. Bakar mısınız? Şöyle hükmü şerifim ihsan. Ne yapacak hükmü şerifim? Tabii ki ihsan oluna ki, ihsan oluna ki min ba'd, yani bundan sonra. Bu arkadaşlar ne onu anlayamadım ama zaferlik gibi, darlık gibi ile hizmet, burayı arkadaşlar siz yorum kısmına yazın. İle hizmet ne yapasınız? Herhalde eyleyesiniz diyecek. Hizmet, hayır eyleyesiniz demedi. Ve itaat. Şimdi eyleyesiniz diyecek. Eyleye siz. Beyler. Ben burayı arkadaşlar kemyadımdan diye okudum ama siz lütfen yorum kısmına doğrusunu yazın. Kullarımdan vesair askerim, vesair askerim halkından bir fert memleket ve vilayetin Dahil, daha doğrusu dahl arkadaşlar. Dahl etmeye, yani karışmaya, dahl etmeye ve malınıza ve malınıza ve canınıza ve malınıza ve canınıza zarar ve gezent eriştirmeyeler. Çok güzel bir metin arkadaşlar. Hemen bitiş kısmı. Şöyle, burası klişedir arkadaşlar. Bilesiz alameti, alamet burası çünkü. Şöyle bilesiz, şöyle bilesiz, alameti şerifime, alameti şerife itimat kılasız. Gördüğünüz gibi muhteşem bir divani yazı okuduk. Bir sonraki ders buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Tabi burada da bakın yer var. Orayı görmemiştik. Oraya biraz bir göz atalım şöyle. Evet, bir makamı Konstaniye el Mahruse arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın. Bir de değil hatta. B makamı Konstantiniye el Mahruse arkadaşlar. Dedik ve dersimizi böylelikle bitirdik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.